Bana kodum.
Ses çıkarsak gitmez mi?
Vallahi pek gideceğini zannetmiyorum. Çıkma abi. Bir ses çıkarırsın. Art diye bir saldırmaya başlar. Bir koşarsa var ya.
Aa, geldi zaten geldi.
Bak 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 bak. Gördü bizi. Gördü de ne yapacağız?
Ha?
Ne yapacağız gördü de.
Araba büyük. Ya o tarafa gidelim, geri gelelim, onu gidelim. Ama şeyin arkası.
İşte gördü. Lan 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 lan. Git işte git. Git defol defol git. Git git.
Yani bu saatte geleceği yok.
Buradan şöyle alta doğru gir de görünme ya. Evet evet otur otur yere otur.
Hı.
Lan git.
Çarşı da açık, inşallah girmez.
Bak açık mı kapı?
Bak kapı açık ya.
Ayvayı yedik abi. Çarşıya girmez inşallah var ya.
Çarşıya girerse biz onu çıkaramayız. Zaten.
Hayatta çıkamayız. Hadi git. Git oğlum hadi git.
Şu tarafa gidelim istiyorsan yukarı çıkarız oradan. Yukarı, yukarı, tesin üstüne, binanın.
Ne tarafa gidelim? Ya, oraya gidemeyiz de.
İstasyon üstüne çıkarız.
Dur şimdi o
O yiyecek arıyor ama.
yiyecek arıyor da yok işte, yiyecek yok.
Sende var mı yiyecek? Ama gider belki. Ama bu sefer de alışır başka.
Alışır sürekli gelir. Lan gitsene ya. Arkası dönük, acaba şuradan çarşı kapısını mı kapatsak?
Kapatamayız. O gelir o bize.
Gelir de. Hadi git, git oğlum hadi git ya.
Ya
Gözünü seveyim git hadi.
camın o tarafına geçersek o gelemez. Ama
Bu tarafa geliyor. Aman koydum. Lan gitsene oğlum ya. Gitmiyor mu?
bir şey gördüm. Bir şey gördü gidiyor.
Hareket etme, görünme sakın bak. Bir şey arıyor, bir şeyin kokusunu aldı o orada.
Gidiyor gidiyor.
Git gözünü seveyim. Heh, git. Çarşının kapısını açık bırakmayalım abi bir daha. O nasıl koşuyor baksana şuna be. Git hadi gülüm.
Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.